Anne, dur yapma. O ekmekleri niye çöpe atıyorsun? O ekmekleri çöpe atmak yerine başka yemeklerde kullanabilir ve hayvanlara verebiliriz. Mesela bayat ekmeklerimizi doğrayıp kızartarak çorbamıza ekleyip afiyetle çorbamızı yeriz. Böylece ekmekleri değerlendirmiş oluruz.
Bayramlarda büyükleri ziyaret etmemiz onları çok mutlu eder. Bayramın mübarek olsun babacığım.
Hayırlı oğlum. Bayram harçlığı. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim baba.
Dersi yoklamayı alamadım. Olmayanlar isimlerini yazabilir mi? Ben dersi yoktum ya. Yazmasam anlamaz aslında. Olmaz ya. Girmedim. Yok yazacağım.
Ablam ders çalışıyordu. Gitarımı daha sonra çalmalıyım.
Ahmetciğim, hasta mı oldu?
Efendim abi. Hı hı.
Dur bakayım, ateşin de var. Dur ben sana ilaç getireyim.
Tamam abi.
Ahmet, sana ilaç getirdim. Kalk da iç hadi.
Tamam abi. Teşekkür ederim abi.
Afiyet olsun. Bunu da alnına koyalım.
Tamam abi.
Ateşini alacak. Hadi iyice dinlen, iyileş.
Tamam abi.
Abi, sadaka nedir?
Sadaka, Allah rızası için yapılan her türlü maddi ve manevi yardımdır. Yoldaki bir taşı kaldırmak sadaka iken yardıma muhtaç bir insana yardım etmek de bir sadakadır. Sadakanın yapılabilmesi için üç temel husus vardır. İlk olarak Allah rızası için yapılması, fakir ve yardıma muhtaç insanlara yapılması ve karşılıksız yapılması.
Suyu israf etmemek de bir salihameldir.
Merhaba Enes, iyi akşamlar. Ben bugün sana kitap hediye etmek istedim.
Teşekkürler.
Rica ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Merhaba Belma teyze, annem gönderdi bunu.
Ay, elinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Çok sağ olun.
L, Y, M, H, H, T, D, L.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Her şey çok güzel olmuş anneciğim. Ellerine sağlık. Kesene bereket babacığım.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun kızım.
Selamünaleyküm. Defterini silebilir miyim?
Tabii ki. Bütün defterimi, hepsini.
Hepsini.
Tamam. iki yüz lira toplam. Silelim mi hepsini?
Silelim.
Tamam. Tamam, sildik. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin.